Oto eşleşmeyi açık bıraksan. Ya oto eşleşmeyi açık bırak girme yani ben de isterim. Eğlenceli olabilir gelen adamlar falan. Ama e, şöyle bir sıkıntı var. Ya ghost gelebilir ya da e, tanıdık biri gelirse eğer, yani beni tanıyan biri gelirse çok saçma sapan bir muhabbet oluyor zaten. Zevkli olmuyor o yüzden. Gelen adamlar beni falan tanımasa okey de böyle olmuyor. Ben sevmiyorum. Eğlenceli değil. <clears throat> Adamlar Mevlana oldu. Hadi be, shotgun alamadım. Ne yapıyorsun lan? Adamın silahı yoktu galiba. Varmış. Niye değişik değişik hareketler yapıyor bu? Hadi be. Kaskım birmiş. Keşke kaskını sıkmasaydım. Hay bot gibi kafamı şişirdiniz ya.
Gerçekten içeriye mi atladı? Aa, yürek yemiş. Hayır, niye rushlıyorsun, niye kaçıyorsun çocuk ya? Kaçtı. Hani ya? Bende de var değil mi fişek? Bakayım, yokmuş. Aga be. Kanka ne yapıyorsun? Nasıl bir köprüsü öl... Patlatsaydın arabamı, o nasıl bir damage lan öyle?
Nerede lan o? Koy koy, Allah belanı versin koy. <laughs> Gerizekalı oyun. Ben ne oynuyorum oğlum, bu ne ya? Üstüne atladım, <laughs> adam da arkaya kaçtı ya. Tam bir shit show. Türk serverı dedim ya. <laughs> Adamların camplediği yere baksana. Köprünün sağına soluna yatmışlar. Bir tanesi de arkadan kim bilir nereden geliyordu. Evin yanından yirmi kere geçtim. üç, dört, bir, iki, üç, dört. dört yok mu? dört görmüştüm sanki havada. Hadi bakayım. Suudi Arabistan şeysi. O ses ne lan? Planör sesi geliyordu. Planör inmiş oraya. Ne yapıyorsun lan?
Oo, Tokiciler reisler gelmiş. Herkesin yirmi M S olması sıkıntı değil. Server zaten bozuk bu arada, hani çok salak salak vuruşlar yiyebiliyorsun. Server'ı hala tam olarak düzeltememişler. Genelde Arap server falan da ilk geldiğinde böyle oluyordu. Araplar oynamıyordu orada. Ne yedim lan ben kafama? Lastiğimi alma lütfen. Özür dilerim, gördüğünüzü bilmiyordum. Büşra Hanım çok ayıp. Numan Reis be, Amgard. <laughs> Ben, ben knockdown olsam Toska böyle açıktan ateş etmez değil mi? Hiç beklemiyordum adamın böyle bir şey yapacağını. Helal olsun. Botlar bile deli taklidi yapıyor. Birini gördüm de. Ne yapıyorsun lan? Ne yaşıyor bu? Lan otomatik bir tane daha varmış. Üç kişilermiş. Yok, ikiymiş. Kaç lan bunlar? İki kişilermiş aynen. Adam otomatik A V M mi sıkıyordu? Yanından mermi geçti bir tane. Aynı anda adam bir tane daha attı. Neyse. Çok boktan maçtı zaten.